Yaşama Sanatı'ndan merhaba. Bu hafta maneviyatı konuşmak istiyoruz. Maneviyat, yani dünyayı sadece fizik alemden ibaret saymama hali. Dünya sadece duyularımızın algıladığı kadar değildir. Sadece fizik varoluşumuzla bu dünyada var değiliz. Bu alem gördüklerimizden biraz daha fazlasıdır. Belki çok daha fazlasıdır. İşte maneviyat bunu hissedebilme halidir. Varoluşa sinmiş canlılığı idrak edebilme, varlığın birbiriyle ilişkili ve bağlantılı olduğu gerçeğini fark edebilme halidir. Maneviyatı yaşayan insanlar kendilerini çok büyük bir bütünün bir parçası olarak hissederler. İnsan olarak milyarlarca insanın içinde bir zerreyiz, değil mi? Kocaman bir dünyanın içinde bir zerreyiz. Ama biraz daha uzaya doğru kamerayı çekelim ve dünyaya bakalım geriden. Dünya da bu eşsiz, bu uçsuz bucaksız kainatın içinde bir zerre. Zerrenin içindeki zerreyiz. Hani eskiler derdi ya, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Şeyh Galip'in çok sevdiğim bir dizesidir bu. İnsan alemin çekirdeğidir, özüdür. İşte maneviyat biraz da bütün bunları hissedebilmek. Ben buraya ait değilim. Buradayım ama sadece buralı değilim. Bu hissi yakalayabilmektir. İşte bugün maneviyatı konuşacağız. Manevi alemi konuşacağız. Maneviyatın bize kazandırdıklarını konuşacağız. Onunla zenginleşmeyi konuşacağız. Manevi olanı içimize almakla, onu hissedebilmekle, huşu ve hayret hislerini tecrübe etmekle kazanacaklarımızı konuşacağız yaşama sanatında. Yaşama sanatında maneviyatı konuşuyoruz. Konuğumuz kıymetli Cemalnur Sargut hanımefendi. Hoş geldiniz efendim yayınımıza Cemal Nur Hanım.
Efendim hoş bulduk. Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk. Teşekkürler ederim.
Şimdi her birimiz dünyayı kendi yeteneklerimiz ölçüsünde, duyularımız ölçüsünde algılıyoruz. Fakat bir manevi körleşme de yaşanıyor çağımızda. Bu manevi körleşme yaşandığı zaman sanki kalp artık idrak etmemeye, göz görmemeye, kulak işitmemeye başlıyor. Batı dünyasında hanidir Tanrı'nın ölümünden bahsediyorlar. Fakat belki de onu idrak edebileceğimiz melekelerimiz öldü, körleşti. Siz buradan başlayalım isterseniz. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Efendim siz çok güzel demin buyurdunuz zaten. Bu beş duyumuz maalesef Doğru şeyleri görmüyor. Bizim çocukluğumuzda bakmakla görmek diye iki ayrı mefhum üzerine çalışırdık. Birçoğumuz sadece bakıyoruz ama görmüyoruz. Zaten görmeye çalışsak da gözlerimizin ölçüsü belli mesafenin ötesini veya belli mesafenin yakınını göremiyor. İbn Arabi Hazretleri buyuruyorlar ki gözler doğruyu görmez. Ses ancak belli frekansları duyar, doğruyu algılamaz.
Hı hı.
İşte el belli şiddeti siz daha iyi biliyorsunuz, hisseder. Peki bu aklın günahı ne? Akla gelen bütün bilgiler eksik ve hatalı. Ve bu eksik ve hatalı bilgilerle akıl bir neticeye varmak zorunda. O zaman diyor İbn Arabi, akıl vücuda sorar. Doğru bilgi alan bir organ var mı burada acaba diye. O zaman kalp konuşur diyor. Ben doğru bilgi alabiliyorum. Ben aydınlanabiliyorum. Ve Mevlana Hazretleri kalbin aydınlanmasını kesinlikle imana bağlıyor. Yani şöyle diyor. Kalp aydınlandığı zaman bu şeye benzer. Senin doğum günün ne zaman diye sorarlar diyor Hazreti Mevlana. Gününü verirsin. Emin misin derler diyor. Eminim dersin. Gördün mü? Hayır görmedim. Doğduğum anı nereden göreyim? Ama eminim. İşte görmediğin halde emniyeti sağlayan organ kalptir vücutta diyor. Ve onun görücü gözü o kadar açıktır, o kadar hayale yöneliktir ve o kadar demin buyurduğunuz gibi gayba, bu dünyada olmayana yöneliktir ki ve o zaman gördüğü şeyin hatalı olduğunu bilir ve ona göre insanları suçlamaktan vazgeçer. Ben Deniz'de acizane bunu anlatırken bir kulplu çay bardağı alıyorum ve karşımdakine geçiyorum. Diyorum ki bunun kulpu ne tarafta şekerim? O diyor ki solda. Ben diyorum ki hayır sağda. Yemin edebilir misin diyor. Ederim diyorum. Ben ona soruyorum yemin edebilir misin? Eder. Çünkü kulp ona göre solda, bana göre sağdadır. Ama yukarıdan bakan birisi kavga etmeyin ikiniz de haklısınız der. İşte manayla irtibatta herkes haklıdır. Herkes kendi seviyesinden olaylara baktığı için o seviyesinden görür ve idrak eder.
Evet.
Ama kalp bir kere aydınlandı mı o zaman aklın verdiği kararları sorgulamaya başlar efendim.
Tabii. Evet efendim. Şimdi Modern bilime baktığımız zaman böyle insan sanki bir kazazede gibi, kozmos karanlık içinde, hepimiz şer kuvvetlerin tesiri altındayız. Böyle karanlık bir tabloyla karşılaşıyoruz.
Evet.
Halbuki inancın zaviyesinden baktığımız zaman daha aydınlık, insan fıtratının, insan yaratılışının da daha aydınlık olduğunu görüyoruz. Ve insanın bu kainatta yalnız olmadığı hissinin telkin edildiğini görüyoruz.
Evet, evet.
Hani bir söz var ya, Allah'ımız var ne gamımız var diye. Bu manasıyla yani bir ruh ve mana arayışı olarak maneviyat sizce insanın hayatına neler kazandırır?
Evet, evet.
Ne gibi şeyler getirir? Evet.
Her şey. Yani bütün hayatı değiştiren bir bakış açısı getiriyor. Şimdi annemin bana ilk öğrettiği şey şuydu. Benim sana olan sevgimle Allah'ın sana olan sevgisini kıyaslarsan köpükle engin bir okyanus gibidir. Annem dedi ki bana, ben seni bu kadar seviyorken nasıl korumaya alıyorsam Allah seni seviyor olduğu için ki sen ondan yaratıldın, nasıl korumaya aldığını bir düşün. Bu benim hayatımın düsturu olmuştur. Başıma gelen her hadisenin benim için ne büyük lütuf olduğunu idrak etmeye başladım annemin bu sözü sayesinde. En kötü dediğimiz şeyin bazen ne büyük kapılar açtığını, ne güzellikler gösterdiğini. Her şeyden memnun olma sanatını elde ediyorsunuz.
Cemalnur Hanım, bir de teslimiyet duygusunu da getiriyor insana. İnsan bazen çok çabalıyor. Çabaladığı halde bir şeyler olmuyor ve hep çabalamaktan yorgun düşüyor ve dünyaya itimadını kaybediyor, kendine itimadı kaybediyor. Halbuki Mevlana'nın çok sevdiğim bir şey var. Diyor ki farklı bir şey dene, teslim ol. Bazen o teslimiyetin dalgasıyla akmak gerekiyor, değil mi? O teslimiyet halbuki insana çok büyük bir kuvvet kazandırıyor.
Çok güzel buyurdunuz. Carlyle'ın bir sözü vardır, felsefeci. Ben çok severim. Diyor ki Allah'ın takdirine karşı gelmek, akıntıya karşı kürek çeken aptalın işidir. O kadar o takdir değişmeyecektir. Onun senin için ne büyük bir lütuf olduğunu ve sana neler getireceğini düşün ve Allah'ın senin için hiçbir kötü kader düşünmediğini aklına getir ve mutlu olmayı öğren. Boyun kesmeyi öğren. İşte böylece hadiselerin lütuf olduğunu anladığınızda sıkıntı ve yalnızlık insan hayatından kalkıyor. Malum haliniz bize bundan 1,5 sene önce bir küçücük virüsün gelip, canlı bile olmayan bir virüsün gelip bütün dünyaya 3. Dünya Savaşı açacağını söyleselerdi hepimiz güler geçerdik. Bana şahsen,
Ama efendim bir cümle araya gireyim. Bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere diyor Yunus'umuz.
buyurun lütfen efendim.
Kaç yüzyıl önce. Bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere.
Ya, ya.
Evet.
Ne güzel buyurdunuz. Ama işte buradan anlaşılan şu ki ben evden katiyen çıkmadan, her gün çok çalıştığım için, derslerim de olduğu için, yani ben her sabah evden çıkardım bu yaşıma rağmen. Evden çıkmadan yaşayabileceğim aklımın ucundan geçmezdi ve ilk gün oğluma öyle dedim. Ben çıkarım. Ve o gün bugündür hiç çıkmıyorum hemen hemen. Ve o kadar mutluyum ki size anlatamam. Yani buradan ders veriyorum. Bunun ne büyük bir lütuf olduğunu anladım. Geçen gün dünyanın öbür tarafıyla radyo konuşması yaptım. Bunun ne büyük bir lütuf olduğunu anladım. Belki öyle bir ülkeye İslam'ın güzelliğini anlatamayacaktım, gidemeyecektim. Ama buradan konuşabiliyorsunuz. Yani başımıza gelen sıkıntı ve bela gibi gördüğümüz şeylerin aslında ne büyük lütuflar getirdiğini düşünürsek hiç sıkıntı ve bela diye bir şey kalmıyor. Zaten anacığım bana belayı bela görmekten daha büyük bir bela yoktur der.
Ya, evet.
Her bela bal gibidir, onu bal gör derdi. O bakımdan bakınca buyurduğunuz gibi hiç sıkıntı yok, hiç yalnızlık yok, daima güzellik var, daima birlik var.
Evet, güzelliği görenlerden olalım efendim.
Allah ayırmasın.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Amin.
İnşallah hayatın getirdiği dertlerin, belaların bizim için birer öğretmen olduğunu idrak eder ve gelişerek, büyüyerek yolculuğumuza devam ederiz.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Sizle böyle bir programa katılmayı hep çok istemişimdir. Bugün nasip oldu çok şükür. Sonsuz sevgilerimi ve hürmetlerimi yolluyorum efendim.
Sağ olun, var olun efendim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.